Aha anne! Oraya bastırma.
Nereye bastırayım Füsun? Çıkmışın dolap tepelerinde evin içinde dedektörlen.
Ee, inanmadınız, ciddiye almadınız.
Şu an çok ciddiye alınacak bir haldesin kızım.
Ne?
Şu an diyorum çok.
Yok, kırılmadı da acık incindi.
İncinmiş. Konuşma kızım, konuşup da bana kalbini kırdırtma.
Niye?
Et diye kaptık, balcan börkü çıktı.
Hı.
Ne diyor? Teyzem, o ne demek?
Kolye diye ortalığı ayağa kaldırdık, sonuç zırt.
O mu demek?
Bu demek yavrum.
Hı. Kolye hangisi demek? Balça mı, börk mü?
Benim zeki kızım. Balcam kolye demek, börk de sırt demek.
Van'da mı? Ay ben hiç duymadım da. Hani bizim orada zırta zırt derler gene.
Füsun sus. Füsun sus. Gülmekten karnıma ağrılar girdi yavrum, sus.
Her yerim ağrıyor benim.
Teyzemin günahını aldık.
Ya boş ver. Onun da bir yılan tarafı var ha.
Ha, yılan değil mi?
Böyle bir tuhaf bakıyor bazen. Bir ketum.
Ya ketum ha. Arçum aklıma gelmedi ketum ketum.
Beyaz! Beyaz! Beyaz!
Kızım sen niye yatmadın daha?
Yattım ya.
Ne güzel bir yatak kıyafeti bu böyle.
Ha, rahat.
Ayşem ne zaman geldi?
Şimdi...
Tabii uyumadınız bütün gece. Çan çan çene.
<laughs>
Akşam yatmak bilmez, sabah kalkmak bilmez. Ayşem hadi kızım. Ayşem çıkma. Ne yapıyorsun kızım?
Ya sen niye burada bekliyorsun ya? Ben seni tam çok tuvaletin geldi. Ben sana kızı bekleme git.
Niye? Ayşem'in helada bir toplantısı mı var?
<laughs> Ee, uzun sürebilir.
Tövbe yarabbim.
Ayşem Hanım'ın işi uzayabilir.
Sebep? Aç telefonu. Ne bu? Telefonu aç.
Tamam açacağım ya.
Kız car car ötüyor.
Tamam açacağım.
Aç.
Tamam.
Ev ayağa kaldırdı car car car.
Tamam kız.
Kızım aç. Teyzen uyan.
Yat tamam sen yat.
Kızım teyzen uyanacak.
Vurma kapıya.
Kız git aç şu telefonu. Kim arıyor bu saatte? Kim arıyor?
Banka.
Vallahi şunu içireceğim kafana.
Sen git yat. Sakın sen ne yapıyorsun?
Kız açsa. Kız Allah
Anne, anne, anne. Kapatmasam gelecek.
kahretmesin.
Kapatmasam.
Ayşem hadi kızım.
Ayşe. Ayşe.
Şu alarmını kapat.
Ay ne oldu?
O alarmını kapat. Kurdun madem o saatte de kalk. Tövbe ya.
Füsun! Kalkın kız. Kız kalk, hala yatıyorlar.
Tamam.
Ayşim, Ayşim hadi kalkın yavrum.
Kalktım.
Kahvaltıya gelecekler akşama.
Tamam.
Diyecektim ben ya.
Akşam, of, akşam diyorum, sabah kahvaltıya. Hadi yavrum, hadi kalkın çocuğum.
Hadi. Tamam, kalktım.
Kızım siz niye bugün bu saate kadar yatılır mı? Kız bu çoraplar senin mi?
Yatılmaz.
Çorap sehpanın üzerine konur mu? Kızım bunun burada ne işi var?
Tamam ver kalkmayayım ben.
Sen böyle mi yattın? Bunlarla mı yattın? Neye beni uyandırıyorsun mu Ayşim?
Tamam kaldırayım kaldırayım.
Kızım hadi. Kızım kendinize gelin. Kız kendinize gelin. Kahvaltıya gelecekler şimdi. Rezil olacağız ya.
Tamam ben kalktım ben kalktım hadi. Hadi en güzel sabahlar. Tamam ben kalktım annem. Tamam.
Allah'ım yardım et yarabbim.
Annem.
Tamam.
Günaydın annem.
Kız ne yapıyorsun? Allah'ım.
Tamam kaç kişi bana kaç kişi de bana kaç kişi geliyor?
Rezervasyon mu alıyorsun Füsun? Kendine gel.
Kaç bana onu sor kaç kişi?
Kızım haydi akli melekeler. Haydi akli melekeler.
Tamam.
Kız kalk. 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 Kız gelecek. Ha, geldiler. Allah sizi kahretmesin. Allah sizi kahretmesin çocuğum. Geldiler. Allah sizi kahretmesin.
Ben hazırım. Kalkıldı. Ayşim.
Tamam.
Ayşim vallahi hiç yapmayacağın şeyler bunlar böyle.
Hı. Hı.
Kaldır.
Füsun. Füsun yavrum. Ayşim.
Ayşim annem kalktı. Annem mi geldi?
Hı?
Annem mi geldi kız az önce? Ayşim kalk.
Bilmiyorum ya.
Kız. Ayşim kahvaltıya. Kahvaltıya millet geldi kalk.
Tamam senin.
Tamam hadi kay.
Abla, abla orada yatağın var.
Oh.
Nereye geliyorsun?
Aa, sen yatağın daha sıcak.
Ya ne sıcak mı ya?
Sen, sen de ergen sıcaklığı vardı yatağında.
Ab, abla dur canımı alma.
Yanıyorsunuz hepiniz valla.
Bak çok sinirliyim.
Yat.
Biraz kayar mısın?
Ayşim. Ayşim. Ayşim annem mi geldi kız az önce? O sesin var ya cıyır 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 cıyır. Kalk. Misafir gelecek. Annem yetmiş kişi çağırmış kahvaltıya.
Ne giyeceğim ben?
Kahvaltıda. Okula gitmiyor mu kızım? Benim dimağım durdu. Hadi kalk.
Mm-mm.
Kalk da annesi kalk. Kız kalk.
Sallandık mı? Sallandık mı? Yavrum iyi misiniz?
Bu ne abartılı hareketler ya? Allah Allah.
Kız neyin abartısı?
Yok anne.
Korktum. Korktum.
Tamam yok annem, ablam klip için video çekiyor.
Ha, diken için. Huf.
Gelip iki yumurta kıracağına.
E tamam yapmayayım annem. Karşı taraf açılsın ben görürüm seni o zaman. Adam böyle doldursun dükkanı. Adam vatanından geliyor ya. Menemenli ya adam. Allah Allah gördü. Bugün var ya kadının bir tanesi bir tencere dolma bırakmış kapısına.
Ne? Kim? Kime?
Bilmiyorum valla. Mahallede bir çılgın var. Kadınlar da var ya erkekleri tavlayacağım diye neler yapıyorlar ha. Öyle ilk hareket erkekten beklenmiyor artık. Kadın ilk hareketi yapıyor yani. Dönmüş ya. Kadınların gözü dönmüş.
Ya aşk ilanı gibi mi?
<laughs> Ya işte bir de nasıl homini gırtlaksa aşk ilanı da bir tencere dolmayla yapıyor.
Kızım sen ne karışıyorsun milletin işine?
Hayır, sus. Bana o çapkını koruma sakın.
Çapkın mı?
He.
Abla kim bu? Lütfen bulalım. Bak galiba gerçekten artık idolüm.
Ayşim.
Ne?
Ya, <laughs> ya dur be. Adam bir de bütün dolmayı yemiş Ayşe. <laughs> Ondan sonra kül kedisi gibi elinde boş tencere.
Füsun.
Dur bir de. Bir dakika anne. Bir de diyor ki tencere diyor. Anne. Teyzem kuşhanem kuşhanem diyor.
Diyor.
İster misin o kuşhane o tencere?
Kızım.
Anne? Vallahi mı?
Yok. Yok ya. Annem adama sinir oluyor kız. Dolma mı yapacak? Dükkanı kapattırdı.
Anne mi kapattırdı?
Ha, bunlar var ya iki kardeş. Evde kuzu dışarıda kurt biliyor musun? Biri dükkan kapattırıyor, biri kolye saklıyor. <laughs> Var ya.
Anne? Anne.
Ne oldu?
Kız siz niye milletin günahını alıyorsunuz? <laughs> Ne, nereden çıktı kızım çapkın? Yok. Tövbe yarabbim gözü dönmüş. Nereden çıktı?
Sen niye sana? Ne niye ağlıyorsun ya?
Ne demek sana ne oluyor? E, kul hakkı evladım. Tanıyor musunuz o insanlara ileri geri konuşuyorsun? Ya.
Ay kurban olurum kız sen bir de içine içine ne oldu?
Ayıp evladım ayıp.
Ay bayağı ağlıyor.
Ha, bir şey mi alındı kurban olduğum? Niye ağlıyorsun?
Bilmiyorsunuz etmiyorsunuz. Ne konuşuyorsun?
Sana ne oluyor ya? Kadının biri hakkında konuşuyorum. Sana ne oluyor?
Ben sizi böyle yetiştirmedim.
De... Ay.
Yani Selma'nın aklına uyduk, Allah bilir başımıza ne gelecek. Bindik bir alamete gidiyoruz. Hangi kıyamete acaba?
Sen ne konuşuyorsun ya Atakan? Sus bakayım, iyice negatif gibi bir şey oldun ha.
Kızım negatiflikle alakası yok ya. Sen Selma'yı bilmiyorsun. Selma bir hikayenin içindeyse orada bir duracaksın. Ya bizim Van'da başımıza sürekli bunun yüzünden bela gelirdi ya. <laughs>
Hakim ben.
Evet sen. Lan Miran hatırlıyor musun? <laughs> Bunun yüzünden Setrak amcanın kayığıyla batmıştık.
Selma'nın yüzünden. Selma kimin yüzünden? Atakan. Atakan.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Ya Miran bırak şimdi. <laughs> Bırak şimdi benim yüzümdenmiş.
Abi ortalığı birbirine kattın. Kayığın içinde ağlıyordun. Ben <laughs> boğulacağım, düşeceğim diye şimdi anlatmayayım istiyorsan.
Oğlum ben ağlamıyordum, ağlamadım. Ben olacakları önden gördüm. Sizin yüzünüzden.
Ne oldu ya? Tam olarak ne oldu?
Tam olarak şu oldu. Bunlar yüzünden battık. Yıllar önce bunlar liseden yeni mezun olmuş. Ben de daha üniversiteye karar vermemişim.
Karar vermemişsin.
Sen şuna mezuna kaldım desene ya.
Aynen öyle.
Neyse ne. Tamam mı? Tatildeyiz. Ma aile toplandık. Her zamanki gibi Van'a, Saliha teyzemlere gittik. Setrak amca da sağ olsun bize kendi kayığını verdi.
Allah'ım bak. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın sinir sistemim yeniden oynuyor ha. Ben ağlamadım oğlum. Ben ağlamadım. Ben sadece batabilme ihtimalini önden gördüm.
Onu düşündün sen o sırada, tamam.
Sen var ya ağlayınca da çok tipsiz oluyorsundur ha.
Bebek gibi oluyor, bebek gibi.
Allah'ım yarabbim. Ayrıca ben ağlayınca çok güzel bir adam oluyorum. Belmondo gibi oluyorum.
Ne, kime benziyorsun?
Jean-Paul Belmondo gibi oluyorum.
Battı mı batmadı mı?
Vallahi biz batmadık. Atakan battı.
Bata yazdık. Selma yüzünden.
Ya he he Atakan bak zırt dedi zırt bu işte.
Atakan zaten baştan aşağı zırt bir insan ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Tipsiz olsana.
Kızım sen neredesin?
Ya geldim, niye bağırılıyor ya bana şu anda sabah sabah?
Ben mi bağırıyorum yavrum?
Şu an bağırmıyor musun anne sen şu anda bana?
Kız sen bana bağırarak cevap verme rica ediyorum.
Sen sabah sabah makyaj mı yaptın ya?
Sabah sabah yapmayacağım, öğlen öğlen mi yapacağım? on iki kırkta mı yapacağım makyajı? Sabah yapılır, gün öyle devam eder.
Saç başta mı yapılmış?
Ya Allah Allah! Yıkadım yattım. Herkes böyle uyanır, ben böyle uyanıyorum. Ne yapayım?
Annem bu doğal mı?
Yapmış yapmış. Bayağı beş saat uğraşmış.
Ne gülüyor, ne var?
Ablam bilmiyor mu?
Yok. Yapmayacak herhalde kahvaltı, ne bileyim. Bir de böyle elini çekiyor, gel dedim.
Kız gene böyle mi ettirdi?
Ha, böyle yapıyor sürekli, yahu etti.
Niye böyle yapıyor ya bu kadın?
Ne bileyim ben.
E seni çok seviyordu hani. Öyle diyordun ya.
O hareketlerini görüyorsun değil mi annemin? Bir vallahi herkes bana bir gıcık ya bu evde.
Zırtçılık yapıyorsun, numaracılık yapıyorsun, yeter. Füsun koş bak.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın Mihran'ım.
Günaydın teyzem.
Kim Mihran'ım?
Bilmiyorum. Ayşim baktı.
He. Hadi, hadi, hadi.
Füso çay.
Atakan bardak.
Müsaade et kızım, bir dakika müsaade et. Mihran'ım, dün ustam dedin. Füsun'a mektup demişsin. Biz de sana bir şey soramadık, gittin.
E gördün teyzem, ulanı gittim. Konuşamadık ki bir şey.
Hı. Ne diyor mektup, bilmediğimiz bir şey var mı?
Yani hem var hem yok. Sevdiği kadına yazmış.
Ha.
Seni diyor her yıl badem ağaçlarının açtığı zaman adada bekliyorum.
Akdamar.
Akdamar.
Van.
Van.
Badem ağacı mı?
Sulandırma.
Sen sorunca oluyor, ben niye olmuyor ya?
Teyzem kim bu yavuklu? Ustam kimi beklemiş her yıl? Bir şey biliyorsanız artık lütfen söyleyin.
Şimdi yani... <clears throat>
Ay, ay tövbe estağfurullah.
Allah'ım Altan yavaş.
Hoş geldin, hoş geldin yavrum. Altan'ım hoş geldin.
Hoş geldin Altan.
Vallahi e, apar topar geldim ama böyle.
Aman çok iyi ettin, böyle apar topar gelerek harika ettin. Dur bir dakika canım dur.
Kahvaltınıza da bayılıyorum.
Bir dakika nereye geçiyordun? Füsun kalk oradan. Kızım sen kalk. Altan geldi.
Yine başladı.
Gel canım. Çaprazdan bir bakış mı olur gözel olarak? Füsun dur. Sen şimdi oradan kalk. Altan sen... E...
Oraya geçeyim mi ben?
Ben oraya geçeyim.
Sen şöyle geç. Altan böyle geçsin. Bir dakika canım dur. Füsun oradan sen çekil.
Oraya geçeyim mi ben? Füsun sen buraya mı geçiyorsun?
Oraya Altan otursun. Buraya geç.
Bu masa muhabbeti yine başladı. Bu masa... Kızım bir dur.
Füsun, Füsun sen oradan çekil.
Füsun sen buraya mı geçiyorsun?
Ne bileyim ben, dur bakalım annem belirleyecek, tayin edecek.
Tamam, bir dakika, bir dakika. teyze.
Bakalım Tayinim nereye çıkacak?
E, tamam. Teyzem, Füsun tamam. E, Altan buraya geçsin, yan yana otursunlar. Nasıl?
Altan'ım sen gel böyle otur. İşte Mihran'ım, Mihran'ım benim canım, her zaman çözüm bulan evladım. Sen gibi değil.
Kimse ben gibi değil.
Ha, o zaman kimse ben gibi de değil ona bakarsan.
Füsun, saçlar şekil olmuş.
Yo.
Yo mu?
Doğal hali o. Füsun, sen makyaj mı yaptın?
Ya Mihran ya.
Tamam.
Ya siz beni bir sabah sabah bağırtmayın Allah aşkına. O diyor saçını mı yaptırdın, o diyor bir şey mi yaptırdın? Sen zaten sabah beri. Lütfen benim sesim çatlıyor çünkü. Hepiniz biliyorsunuz, gıcıklığına yapıyorsunuz. Herkes benim düşmanım bu evde.
Kızım doğru konuş, bağırma. Nimet var sofrada, bağırma.
Varsa var.
Ben çok güzel olmuşsun diyecektim.
Deme Mihran.
Kete kete iki üç Hı hı.
Birkaç tane ver.
Füsun. Birini bitir, birini al.
Abi hani sen bizim için dans edecektin?
Yok yok sonra sonra.
Atom, atom, atom.
Hayır hayır hayır. Hayır abi. Ya sonra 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 sonra. Yok yok. Geldi. Hadi.
Fenasın.
Ya yapma ya. Ya ya.
Aha yakaladı. Altan. Hop. Aha yakaladı. Hop. Yakaladı.
Çekiştirmesene. Niye çekiştiriyorsun kızı? Çekiştirmesene. Ha ha.
İşte bu. Bravo. Hop. Hop. Beş. Bravo. Hop. Hop.
<laughs>
Aleyna.
Bir içim su. Aleyna.
Füsun, heh, iyi misin?
Ağzımı kapatamıyorum.
Niye?
<laughs> Kafam bulut oldu.
Bulut mu?
Ha. Yengem.
Can.
Sen sen bana ne verdin? Ne ne ne?
Hayırdır?
Füsun çekeyim mi sağa?
Sağ mı? Sağdan sağdan geliyorlar. Vay. <laughs>
Yani kim geliyor? Yengem, bu ilaçta böyle bir şey var mıydı ya? Yan etki falan. Bunun sinirleri gevşedi iyice.
Geldi bahar ayları. Gevşer gönül yayla. <laughs>
Tövbe tövbe tövbe.
Füsun yüzüne bir su çarpalım istersen ha.
Ya oğlum hadi geç kalmayak gidelim hadi ya.
İribaş.
Ha.
Sen <laughs> diyor. <laughs> Sen zaten geç kalmışsın. İribaş.
Muttalip amcam ilaçtan biraz şey oldu o.
Aç karnına içti ya zar dokandı.
Ya hadi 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 hadi.
Hadi İribaş'ın acelesi var.
Füsun Allah'ını seversen ne yapıyorsun ya?
Ya İribaş.
Dur. Füsun Gözünü seveyim Füsun.
Gideceğiz. Aleyna.
Kim?
Aleyna.
Kim?
Aleyna.
Bunun için Aleyna ile ne alakası var Füsun?
Ya oğlum hadi oyalanma hadi ya.
Ya, amcam işte basıyorum gidiyoruz ne yapayım ya?
geç kaldık. Ya hadi.
Sus.
Şşş, tövbe tövbe ya.
<laughs> İribaş'ı aldı. <laughs> Hadi şarkılı İstanbul turu.
Füsun gözünü seveyim kaza yapacağız ya.
Allah korusun Feyyaz.
Biraz camım ancak böyle bir hava mı alsan acaba sen?
Beni indirin. <laughs> En yakın köşede beni
Eyvah.
Geldik geldik kurban olayım Füsun.
Urfa nasıl?
Eyvah.
Füsun.
Sen hayırdır ya? Boksör falan mısın?
Aa ne bildin?
Ha, anlarım ben.
Aa.
Tabii uzun yıllar boks yaptım.
Aa.
Tabii al gardına. Al, al sana birkaç numara göstereyim al. Al.
Göster.
Al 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 al. Al hadi. Al. Ha? Şş. Benim hızıma yetişebilir misin sen be? Ha? Bak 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 bak. Ha? Nasıl? Karaboğa derlerdi bana. Hadi. Şş. Gel. Ha? Ha? Oh.
<laughs>
Oh.
Sen necisin? <laughs> Necisin sen?
Ben kahveciyim ya. Kahve yapıyorum ben.
Ha iyi kahve yapsan.
Ha kolum elektriklendi ya.
Model bu böyle mi oluyordu?
Balık nerede?
Balık nerede?
Balık nerede?
Orada. Talip amca bize doğru bir içinde olması lazım.
Balık nerede?
Orada olması lazım.
E nerede?
Nerede?
Orada, orada, orada. İyi bakın. Muttalip Bey içindedir.
Balık nerede Mihran?
Balık. Füsun balık nerede?
Altta.
Nerede?
Altına yapıştı.
Altına yapıştı.
Altında. Elimle birlikte. Lütfen Mihran.
Ya yok. Yok. Yok.
Açıkta. Açık şey yaparsanız. Aha. Orada. Aha işte. Muttalip Bey orada ya, balığı ben gördüm.
Aa. Ya Kıymet Hanım, ya gerçekten bambaşka bir tas olmuş ha.
Ya.
Bravo Füsun.
Güzel olmuş.
Çok güzel paket.
Bravo abla.
Evet.
İnsan ailesini seçemiyor.
Seçemiyor.
O zaman e, artık yani e, şimdi Muttalip Bey, <clears throat> bizim çocuklarımız, gençler aralarında anlaşmış. Müsaade ederseniz biz de Allah'ın emri.
Ama yani bunun... Çok affedersiniz yani.
Ee, ben bakarım.
Altan'ım ben baktım, sen otur.
Mihran.
Abi benden bir uzak durun ya.
Füsun. Evde görüşeceğiz. Ne konuşacağız? Zaten Muttalip amca o içindeki balık e, kafanızı çizebilirdi. Elinizi kolunuzu yaralayabilirdi. Alt tarafında bence daha güzel oldu.
Değişik.
İlginç değil mi?
Değişik.
Hı hı.